Baran, kekin pişti. Gelsene.
Sakin ol Baro, sakin ol Baro. Aha Şirin. Kekin pişti, gelsene. Kekin mi pişti? Ya bu kız şifreli mi konuşuyor benimle? E ne demek istiyor bu? Ah bu! Tabii lan! Kekim! Bana yapmış o keki! Allah'a da bana yapmış, Kur'an'ıma da bana yapmış, Allah'ıma bana yapmış, tamam. Sakin, sakin, sakin ol ama. Şimdi buna çok afilli bir cevap vermem lazım. O kek bana mıydı?
Tabii ki sanaydı. Gel de soğumadan ye.
Aha. Tabii ki sanaydı. Gel de soğumadan ye. İşte bu! İşte bu be! Kek benimmiş! Kek benim! Benim kek! O, o kek benim! Şirin de benim, kek de benim. Şey yap, yazayım. Cevap yaz. Say, on saniye sonra oradayım. Bir.
Üç, iki, bir.
Kız! Kız! Duydukların doğru mudur? Kız bu Barşir... Barşir ne ya? Kız Baran'la seni diyorum. Senin de Baran'da gönlün varmış, doğru mudur?
Evet öyle. Hatta abim bile biliyor.
Kız abim bile bile benim haberim yok, öyle mi?
Sana da haber verecektik anne!
La senin ne işin vardır ha buraya? Kız sen odana adam mı alıyorsun?
Anne hiç öyle şey olur mu ya? Öyle bir şey değil bu.
Evet, odasına adam. Hatta adam gibi adam alıyor anneciğim.
Bana bak, doğru konuş, senin kafanı patlatırım ha. Hem ben senin nereden annen oluyorum be?
<laughs> Kek ye, sakinleşirsin anneciğim.
Bana bak, başlarım sağda kekine de şimdi ha. Hele bir anlatın hele bana. Neler oluyor ha buraya?
Şimdi...
Sen sus! Çekil. Öte dur. Sen anlat canım kızım.
Yani anne anlatılacak çok da bir şey yok aslında. Biz Baran'la birbirimizi seviyoruz.
Kızım, yanlışsam düzelt. Ya sen değil miydin ortalıkta bas bas bağırıp, ortalığı ayağa kaldırıp ha ben bu adamı sevmiyorum, ha ben bu adamı istemiyorum diyen, he? Kız senin mi aklın eksik, bizim mi aklımız eksik? Sen bizden alay mı geçiyorsun?
Ya anne sadece o zaman sevmiyordum, şimdi seviyorum.
Bir daha söyler misin gülüm?
Sağ buradan bir söylerim ala gider bir de cam söyler ha. Yavaş yok. Benim güzel kızım. Ya sen ne ara ha bu uşağı sevdin? Benim bundan niye haberim yoktur?
Anne ne önemi var ki yani ne zaman olduğunun? Sevdim sonuçta.
Kız sevmiş sonuçta anneciğim.
Belki de bir anne deyip benim tepemin tasını attırma. Anne neymiş ya? Ortada fol yoktur, yumurta yoktur. Anne neymiş ya?
Olacak olacak. Allah izin verirse fol da olacak, yumurta da olacak. İçinden kurt da çıkacak anneciğim.
Utanmaz seni. Püh! Hala anne değil ya. Sen Şirin Hanım. Ha babam bütün bu olanları öğrendiğinde bakalım onun da karşısına geçip böyle peş peş konuşabilecek misin?
Konuşacağım tabii. Benim kimseden çekineceğim bir şey yok anne.
Yürü ben Şirin'im.
Sen Kalender Ağa'nın karşısında daha böyle kabarabilecek misin Karakoyun?
Anne sen hiç merak etme. Ben babama aynı bu şekilde her şeyi anlatacağım. Tabii evde bulabilirsem.
He. Doğru diyorsun. Evde bulabilirsek. Ah Kalender Ağa, ah! Boyunca evlatlarım varken. Ha bu o boyunca evlatlarının kendi boyları kadar dertleri varken sana şu ettiğine bak ya.
Anne. Ya ben seni üzmek için söylemedim.
Anne, kek ye, umut verir.